Kayı konusunda tartışma olduğunu, daha doğrusu açıklık yok.
Hı hı.
Yani ve geçmiş dönemin bilim adamlarının da günahları çok. Yani çok büyük ilim adamıdır ama Fuat Köprülü'nün mesela kayı da kayı diye şey yapması, ısrar etmesinin ağır sonuçları oldu. Ve bunu yaparken bazı kaynakları gördü, bazılarını görmedi. Yani tutturdu mesela Yazıcızade'de kayı diyor dedi. Doğru. Yani 1435-36'da yazılmış bir kaynaktır. Osmanlıları da kayıdan getirir. Fakat hiçbir yazısında, hiçbir makalesinde, kitap boyutundaki makalesinde bile hangi bağlamda kayı olarak geçtiği Yazıcızade'de bunu paylaşmadı.
Peki şimdi
Paylaşmış olsaydı, hayır evet,
Togan da itiraz etti zaten.
kayıdan gelmiyor mu Osmanlı hocam? Şimdi esas yani net değil mi o konu, tartışılan bir konu.
gelebilir de, gelebilir de, hayır hiç net değil, gelebilir de gelmeyebilir de. Bana sorulacak olursa kayı olmayacağını gösteren işaretler daha fazla. Çünkü en erken kaynak Ahmedi mesela, yani 1410'larda yazılan bir kaynak. Peşine Aşık Paşazade, peşine Neşri, peşine Ruhi. Yani bir sürü kaynak Gökalp soyundan geldiğini söylüyor. Bunların da bir kabile şeyi var, mitolojisi var.
Hı hı.
Oğuzhan'ın işte altı oğlu var, Gökdağ, Deniz filan. Eğer Gökalp soyundan geliyorsanız kayı olmanıza imkan yok. Kayıdan gelebilmek için Günhan'dan gelmeniz gerekiyor. Şimdi kayıdan olduğunu söyleyen tek bir tane erken kaynak var 15. yüzyılın ilk yarısında Yazıcızade. Fakat mesela Fuat Köprülü bunu hangi bağlamda kayıdan geldiğini anlatıldığını kaynakta paylaşmadan Yazıcızade'den doğrudan alıntı yapmaksızın kitap yazıp Yazıcızade'den alıntı yapmadan bunu atlatabildi.
Evet.
Çünkü Osmanlı döneminde kendisinin öğrenci olduğu Osmanlı, Abdülhamit Osmanlı döneminde devlet çoktan karar vermişti kayı olduğuna. Kayı olarak kutlanıyordu.
Kayıcıydı değil mi? Zaten en fazla, en güçlü kayı vurgusu Sultan Abdülhamit döneminde başlıyor.
Tabii ki Abdülhamit dönemindeki bu Söğüt'teki anmalar, ihtifaller, Ertuğrul Alayı'nın
Gazi'nin türbelerin
Türbelerin
evet tamir
yapılması,
tekrar tamir edilmesi.
edilmesi.
tamir edilmesi.
Şimdi çok geç bir dönemde okullarda öğretildi. Herhalde Fuat Köprülü de Osmanlı okullarında kayı diye öğreniyordu. Tutturdu, vazgeçmedi. Yani ve öyle yerleşti.
Ve böyle yerleşti bu bilgi.
Şimdi mesela kalkıp bir şey söylediğiniz zaman ya bakın o kadar net değil. Bir takım kaynaklar da başka bir şey söylüyor. Günhan demiyor. Gökhan diyor. Gökhan olursa da kayı olmaz. Bayındır olur. Pardon, Bayındır olmaz. Beçene olur, Çavundur olur vesaire diye gidiyor. Şimdi peki o zaman bu hiç olmazsa bir tartışma var ve net bir şey buluncaya kadar Biz burada tartışıyoruz diye topluma anlatmak başka şey. Ama bunu söylediğiniz zaman tepki olarak ilkokuldaki çocuklar bile biliyor da sen bilmiyor musun? Öğrenemedin mi hala?
Diye de bir tepki alıyorsunuz. Peki şimdi kimlikle ilgili bir işte Osmanlı kimliğinin tarifi var mı?
Tepkisi geliyor.
Ya da dizilerden nasıl etkileniyoruz? Ve siz dediniz ki biyografileri bile 36 sultanın istense onları hepsini alt alta anlatamıyoruz.
Yok tabii.
Peki aslında kültürün
Akademik olarak yok yani öyle.
Ya ama orada tabii bir kaynak problemi de var. Şimdi 1555'te Almanya'da bir cellat günlük yazmış. Bunu yayınlıyorlar. Bizim elimizde bu ego doküman dediğimiz insanların kendilerini anlattığı şey az. Avrupa'da 17. yüzyılda 5000 tane seyahatname basılmış. Bizde yani 17. yüzyılda 10 tane el yazması, 20 tane bulabilirsiniz. Evet. Onun da bir şeyi var. Yani kendi şiirleri var doğru ama pozitif. Yani Avrupa'dan gelen pozitif tarih, deskriptif kaynaklar açısından bizim sıkıntımız var. 15. yüzyılda Floransa'sına bakın. Böyle böyle şeyleri vardır, vakanüvisleri. Bizdeki vakanüvisleri ama Aşık Paşazade'yi koyun. Yani mutlaklık açısından sayı verme, detay verme, kişisel görüşü verme açısından camilerin bile çoğunun mimarların isimlerini bilmeyiz. Günlük diye eser yayınladılar. Adam kendinin ismini anmıyor. Günlük değil çünkü Ceride. Kendi ismini anmıyor, kendi ismi ve kendi ailesiyle ilgili hiçbir şey söylemiyor. Dolayısıyla o dediğiniz biraz da kaynakla alakalı. Yani bizden beklenen şeyi, çünkü adam ne yapıyor?
Kaynakla alakalı.
Borgia izliyor. İyi de o dönemle ilgili çok kaynak var. Detaylı yazılmış, aristokrasiden gelen ailelerin tarihleri var. Bizim kaynak yapımız buna müsait değil.
Müsaade ederseniz aslında bir şey eklemek istiyorum.
Bir ekleyin oradan Özge Hanım'a döneceğim çünkü.
Tabii şu, Hakan Hocam <clears throat> bununla ilgili yani iki mesele var. Neden popüler tarih bu kadar doyurucu? Bu çok normal. Dünyanın her tarafında böyle. Peki Türkiye'deki popüler tarih neden yanlış bilgiler ya da hamasi bilgiler ya da efsanelerle dolu ve bu kabul görüyor? Bunun sebeplerinden bir tanesi olarak Hakan Hocam'ın yazdığı bir yazı üzerine söylüyorum. Şunu söyledi. Dedi ki biz akademik tarihçiler bu alanı boş bıraktığımız müddetçe bu alan dolmaya başkaları tarafından doldurulacak.
Başkaları tarafından ve yanlış bilgilerle doldurulur.
İkinci mesele belki önemli olan şu, bir şey söyledi. Dedi ki kayı boyu ile ilgili müspet veriler, yani onu kayı boyuna ait olduğuna dair olan veriler ait olmadığına dair olan verilerden daha azdır. O çok dedi, tersini söyledi yani ama azdır dedi. Biz de diğer tarihçiler olarak sustuk. Rahmetli İnalcık mesela şunu söylüyordu. Evet, kayı boyuyla olan bağlantısını gösteren kaynaklar ya da veriler daha azdır. Kayı boyuna ait olmadığını gösteren doneler, veriler daha çoktur. Bu bizim bildiğimiz bir şey. Yani akademik tarihçiler arasında bilinen bir şey. Ama niye bu konuşulmuyor? Çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Ve bu önemli. Diyor ki yine aslında sadece İnalcık'ın görüşü değil. Bunu Hakan Hocam da yazdı. Eski YÖK Başkanımız tarihçi Gökhan Çetinsaya da yazdı. Bizde tenkit kültürü yok.
Eleştiri kültürü yok. Bugün hangi sinema eleştirmeni, işte birkaç tane var. Hangi tiyatro eleştirmeni, hangi dergilere, gazete eklerine bakarsak roman eleştirmeni ya da bilimsel tarihçilere bakalım. Bilimsel tarihçiler de birbirlerinin eleştirisini yapmıyor. Bunun sebebi
Eleştiriye tahammül olmaması mı?
bir de geleneksel kültürden geliyoruz.
Tabii.
İstanbul Üniversitesi ya da Ankara Üniversitesi'nin bir geleneği var. Asistan çanta taşır. Ve bu çanta taşıyan asistan hocasının ve hocasıyla bağlantılı olanların adamı olur.
Doçent oldu ya lan.
Bunların yanlışlarını hiçbir şekilde dile getirmez ve bu kamplar kendi aralarında gizli bir anlaşma içindedirler. Ben senin yanlışını söylemiyorum, sen de benim yanlışımı söyleme. Ama şimdi Emrah Safa Hoca gibi, ki biz kısaca ona ESG diyoruz.
Beni yakacak bir şey söyleyecekmiş gibi girdi ama.
Markalaştırmaya çalışıyoruz. İsmini markalaştırmaya çalışıyoruz.
<laughs>
Bu geleneğin içinde olmadan, yani asistan olmadan üniversiteye intisap edenler tenkit meselesinde daha rahatlar.
Marka olmuş.
Yazarım diyor. Arkadaş olarak çevrem küçülebilir. Bunun mesela bizim içimizde bunun en büyük istisnası Hakan Hoca. Tenkit kitabını yazıyor, ortaya koyuyor. Fakat bu okunmuyor ya da yeterince duyulmuyor.
Kültür olarak oturmuyor yani.
Duyulmaması için çaba harcanabiliyor.
Çaba harcanıyor değil mi?
Başka bir örnek vereyim. Ben kitap eleştirisi önemli bir derginin editörüyüm. Genelde biri hakkında kitap eleştirisi yazdığı zaman en büyük eleştiri, yani daha sonra en büyük enerji benim etrafımda oluşuyor. Hiçbir şekilde ona cevap verilmiyor ve genelde niye yayınladın bize karşı, yani baskıyı yazan da görmüyor.
Evet.
Hiçbir şekilde diyalog oluşmuyor ve bu işin faturası hiçbir zaman bir, mesela çok basit bir şey, askeri devrim diye müthiş bir tartışma var.
Tabii, evet ya.
1955'te bu tartışmayı başlayan Michael Roberts, ona cevap veren onun öğrencisi Jeffrey Parker, ona cevap veren de onun öğrencisi Jeremy Black. Yani şimdi böyle bir kültür bizde oluşamıyor. Siz birine cevap yazdığınız zaman
Şimdi şu
Ama bunu yapamadığınızda gelişemiyorsunuz.
Aynı.
Bunu yapamadığınızda
gelişemiyorsunuz.
tabii tabii.
Tabii.
kendinize öz eleştiri yapamıyorsunuz.
Bakın biz mesela şöyle,
Ve hatalarınızı ya da eksiklerinizi
Yaptığınızda da hain ilan ediliyor.
İşte ama hem üniversite şeyinin
tartışıp belli bir yere çıkamıyorsunuz işte.
tabii biz bakın şöyle kitap okuyorduk Almanya'da.
de bir şey, yani feodal yapısının.
Master yaparken öğrendim bunu. Daha önce bilmiyorum. Bir kitap var. Marx'ın Kapitali olabilir. Bu Marx'ın Kapitali'nden önce bazı ciltler halinde yayınlanmış tenkitler var. Önce onların tenkitlerine bak denir. Önce o tenkitler okunur, eleştiriler okunur. Ondan sonra okumak istediğiniz kitaba yönelirsiniz. Şimdi İnalcık'ın söylediği ilginç bir şey var rahmetli. Diyor ki bilim adamları nazlıdır. Ama kenara çekilirse bilim madrabazların eline kalır. Şu söylendi İnalcık'la ilgili. 1302'yi ortaya attıktan sonra yaşlı adam dikkat çekmeye çalışıyor. Bu söylendi.
Divan edebiyatı ile ilgili yazdığı şeyden sonra edebiyatçılar 95 yaşındaki adama edebiyatçı değil ondan öyle yazdı dedi.
Şair ve patronu diyorsun.
Adam Osmanlı İmparatorluğu'nun içine doğmuş, kendi divan edebiyatına şey yazan biri yani. Bunun vereceğiniz cevap kağıt üzerinde paragraflar halinde olması lazım.
Onu